Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili yaylar için güncel enerjilerde tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Arkadaşlar iş hayatınızda, aşk hayatınızda, para kapınızda iki bin dört, iki bin yirmi dört yılına nasıl veda edeceksiniz? Sizin için bu yıl nasıl kapanacak? Bu niyetli bir okuma olacak. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum siz sevgili yaylar için. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Kutlama. Hayatı kutla. Nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti. Mesajlar sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Özel danışmanlık için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından da bana ulaşabilirsiniz. Şimdi genel enerjileri yorumlamak için kart çekeceğim. Dünya kartı, Tılsım beşlisi, İmparator ve Değnek sekizlisi. Bir kart daha çekelim. Kupa sekizlisi. Şimdi sevgili yaylar, öncelikle değnekler size ateş grubunu temsil ediyor. Burada dünya kart ve tılsım beşlisiyle beraber son beş aydır ya da e, bu beş yıllık süreç de olabilir ama daha çok burada beş aylık bir etki enerjisi var. E, yaşadığınız maddi bir zorluk ya da uzun zamandır işsizliğin getirdiği e, maddi kaynakların tükenmesi durumu sizi oldukça yormuş, tüketmiş enerjilere koymuş olabilir. Yani artık bu durumdan kurtulmak istiyorum, özgürleşmek istiyorum. Bu durum benim elimi kolumu bağlıyor. Bir kısır döngü içerisine sokuyor dediğiniz bir enerji içerisinde olabilirsiniz. Şimdi İmparator kartı kararlılıktır arkadaşlar, mücadeledir ve değnek sekizlisiyle beraber bir şeyleri artık sorgulayacaksınız. O içsel muhakeme edeceksiniz. Öz eleştirinizi yapacaksınız. Sürekli kurban psikolojisinde olmak yerine, olumsuzluk, olumsuzluklara odaklanmak yerine artık karar alıp ve harekete geçeceksiniz. Ve bu süreçte de bazı kişi de kişilere sırtınızı dönmüş, dönecek olabilirsiniz. Çünkü burada bir kırgınlık enerjisi var. Yani ben onların zor zamanında yanındaydım. Elimden geleni, desteği verdim ama onlar zor zamanımda benim yanımda olmadılar. Ki böyle bir enerjiyle bazı kişi de kişilere kırgınlıkla sırtınızı dönebilirsiniz. Ama içerisinde böyle bir türlü çıkamadınız. O maddi zorlukların getirdiği enerjinizin tükenmesi durumu da artık böyle bir pozitif enerjiye geçecek arkadaşlar.
İmparator kartı ve kılıçası. Artık bu zorluktan çıkış yolu bulacaksınız. Harekete, harekete geçeceksiniz. Ve bununla beraber de sizin için hem hareketli bir dönemin başlamasıyla beraber arkadaşlar böyle bolluk bereket enerjisine geçeceksiniz. Çözüm yolu bulacaksınız ve o kısır döngüden de kurtulacaksınız diyor kartlarımız bizlere. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Tılsım ikilisi, Kılıç Prensi, Kupa Prensi, Ay kartı, Tılsım yedilisi. Bir kart daha çekelim ve değnek onlusu. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu söylemek istiyorum ki Oğlak Burcu etkisi çok baskın bir şekilde çıktı. Şimdi Oğlak Burcu arkadaşlar Satürn tarafından yönetilir. Satürn kısıtlanmaktır, sınırlanmaktır ve zamanını en iyi şekilde değerlendirmektir. Şimdi Tılsım ikilisi bize önceliklerini belirle diyor. Önceliğin bir hedefin varsa ona odaklan. Şimdi burada iki ayrı, iki ayrı fikir arasında, iki ayrı fırsat arasında, iki ayrı durum arasında kalabilirsiniz. Bir türlü karar veremeyecek olabilirsiniz. Kartlarımız bize diyor ki öncelikle zihnindeki o belirsizliklerden kurtul. Ne yapmak istiyorsun? Hedefin ne? Bu konuda net ol ve akabinde harekete geç. Çünkü şunu mu yapsam, bunu mu yapsam, şuna mı hareket etsem ya da bunu mu kabul etsem gibi sürekli kafa karışıklığı yaşamanız sizi hep böyle bir stabilite enerjisine bırakabilir. Bir türlü yol kat, kat edememenize sebep olabilir. Bu da sizi artık ruhsal anlamda yorabilir. Yoruldum dediğiniz bir enerji var çünkü burada sevgili yaylar. Bir kart daha çekelim. Kılıç Şövalyesi ve İmparatoriçe. Bir de şunu söylemek istiyorum ki erkek arkadaşınızla, partnerinizle, sevgilinizle ya da eşinizle tartışmış, münakaşa yaşamış olabilirsiniz. Karşı taraftan gelecek olan bir adım var ama e, burada sizin e, bir konuyla ilgili bir türlü geçmeyen bir öfkeniz var. Özellikle de kişinin bazı e, huyu, suyu durumları olabilir. Yani sen bir türlü değişmiyorsun dediğiniz bir durumdan kaynaklı eşinizle, partnerinizle, sevgilinizle tartışmış, münakaşa yaşamış olabilirsiniz. Karşı taraftan gelecek olan bir adım var ama size hala bir şeylerin değişeceğinden çok umutlu değilsiniz. Yani kişi değişmez. Çünkü geçmişte de bunu yaşadık gibi bir durumla karşı karşıya kalabilirsiniz sevgili yaylar. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek.
Kupa altılısı, kupa ikilisi, çok güzel. Kılıç sekizlisi, kılıç onlusu, ölüm kartı ve değnek dokuzlusu. Şimdi sevgili yaylar, burada uzun zamandır hasretini çektiğiniz, özlediğiniz bir kişiyle kavuşma enerjisi var. Zorluklar bitiyor, zor bir süreç bitiyor. Olmaz dediğiniz oluyor, gelmez dediğiniz geliyor. Şimdi ölüm kartı değişimdir, dönüşümdür. Burada aslında değnek dokuzlusu üzerine gelmesi çok böyle bir manidar enerji anlam verir. Sen kendinde öncelikle bazı şeyleri değiştirmelisin, dönüştürmelisin. Sana hizmet etmeyen, sana fayda sağlamayan düşüncelerin, alışkanlıkların, her neyse bunlardan önce kendine böyle bir öz eleştiri yapmalısın. Onlardan kurtulmalısın, özgürleşmelisin ki bu süreçte senin için bitebilsin. Çünkü karşı taraf hala sizi özlüyor. Hala size karşı bir kaybetme korkusu var. Bu yüzden de kılıç yedilisi, kupası bir kart daha çekelim, detaylandıralım. Kupa üçlüsü. Daha önceden bakın sadece üçüncü kişi olarak düşünmeyin. Yani karşı cins olarak düşünmeyin. Ee, dışarıdan bir kişinin müdahalesi, bu aile bireylerinden olabilir, arkadaş çevrenizden olabilir. Sürekli böyle bir ilişkiniz üzerine gölge yaratmış olabilir. Ee, bu süreçte yapacağınız karşılıklı konuşmayla beraber bir kişi, bir kişiyle ilgili bir hükme varabilirsiniz. Yani bu kişi evet bizim aramızı bozmaya çalıştı, bana şunu söyledi, sana şunu söyledi gibi ortalığı karıştırmak isteyen bir kişi için böyle bir karara varabilirsiniz. Bir kişinin gerçek yüzünü görebilirsiniz. Çünkü burada sizi kıskanan, size karşı hasetlik besleyen bir enerji var. Sevgili yaylar, gerçekleri göreceksiniz partnerinizle, eşinizle beraber. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Aşıklar kartı, araba kartı, kupa kralı, kupa onlusu, kılıç üçlüsü, tılsım üçlüsü, değnek ası, kılıç dörtlüsü, kılıç dokuzlusu ve aziz kartı. Şimdi sevgili yaylar, aziz kartı aile hayatımızı temsil eder. Kupa onlusu da aile kartı. Burada aile içerisinde maddiyatla ilgili zor bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Hatta bu durumla ilgili bir türlü fikir birliğine e, varamıyor olabilirsiniz. Yani tabiri caizse herkes her kafadan bir ses çıkıyor olabilir. Bu sürecin bitmemesi, bir türlü uzlaşıya varamamanız sizi oldukça kaygılandırıyor, endişelendiriyor olabilir. Çünkü burada harekete geçemiyorsunuz, bir şeyler için çaba gösteremiyorsunuz ya da e, şöyle söyleyeyim, yanlış bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Yani karşı taraflarda böyle bir direnç enerjisi olabilir. Sürekli e, bir şeyleri çözmek yerine e, sorumluluk almamak, sorumluluğu size yıkmak ya da bütün sorumluluğu size yıkmak gibi enerjilerde olabilirler. Çünkü burada hem bir zorlu süreçten geçiyorsunuz hem de diyorsunuz ki bu süreçle beraber sen de beni yoruyorsun. Sen de beni yıpratıyorsun.
Dediğiniz bir enerjiler. Evet, hala duygularınız yoğun, hala onu çok seviyorsunuz ama karşı tarafın sorumluluk bilincinde olmasın, olmaması, elini taşın altına koyamaması ya da o iradeyi gösterememesi, o azmi gösterememesi sizi oldukça yıpratıyor, endişelendiriyor, öfkelendiriyor olabilir. Şimdi kılıç dörtlüsü bize şunu söyler. Sakin olmalısın, ani kararlar vermemelisin, öfkeli hareket etmemelisin. Birkaç gün de olsa kendine dinlenmek için zaman ayır. Bu illaki bir yerlere gitmek değildir arkadaşlar. Kendini dinlemek, sezgilerini dinlemek, birkaç gün de olsa sevdiğin şeylere yönelmek, hobinle ilgilenmek gibi. Yani dinlen diyor. Akabinde yaşadıklarını muhakeme et ve alacaksan bir karar öyle al. Ani öfkeyle, kızgınlıkla, endişeyle karar alma ki bir şeyler için pişman olma. Şimdi aşıklar kartı temelde bir seçim yapma kartıdır ve evet cevabını verir. Araba kartı ise arkadaşlar zaten e, aşıklar kartından sonra gelen bir karttır. Ha, kararını alacaksın, harekete geçeceksin ama öncelikle kendine zaman ver, yaşadıklarını muhakeme et. Öfkeyle, kızgınlıkla, endişeyle ya da üzüntüyle karar alıp harekete geçme. Çünkü bu seni üzebilir. Evet, bakalım beş kart daha çekelim. Siz sevgili yaylar için. Tılsım onlusu, tılsım kraliçesi, kılıç altılısı, kılıç kraliçesi ve Joker kartı. Şimdi Joker kartı özgürleşmektir arkadaşlar. Yeni başlangıçlardır, zorlukları geride bırakabilmektir. Şimdi kılıç altılısı sizi yoran, yıpratan bir sürecin artık geride kalacağını ve kararlılıkla atacağınız adımlarla beraber özgürlük enerjisine kavuşacağınızın müjdesini verir. Tılsım kraliçesi Oğlak Burcu'nu temsil eder. Oğlak Burcu başarıdan beslenen bir burçtur arkadaşlar. Burada e, başarılarınızla övüneceğiniz, kendinizle gurur duyacağınız, zorlukları geride bırakarak kendinize yepyeni bir başlangıç yapacağınız bir süreç var. Özellikle de iş hayatınızda, kariyer hayatınızda çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Sağlam adımlarla ilerleyeceksiniz. Uzun zamandır, yani son an, son on aydır verdiğiniz bir mücadelenin artık meyvesini almaya başlayacaksınız. E, finansal e, bolluk, bereket enerjisi var, istikrar var arkadaşlar. Elinize geçecek olan büyük bir nasiple beraber de bir yatırım yapma kararı alabilirsiniz. Kartlar öngörüsünde ve anın enerjisinde. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.